Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Özbek mantısı yapacağız. Bize lazım olan malzemeler: kıymam var, soğanım, bunu da kıymadan getirdim makineden. Yeşillikler, maydanozla dereotu var. Baharatlardan koriander ile karabiber var, tuzum var, bir de un hamurum için. Önce bir tane soğanı kıyma makinesinden geçirdim. Kıymamı hazırlayacağım. Baharatlarımı, bir de yeşillik. Yeşillik koymaya da bilirsiniz. Tercihinize göre. İç harcım hazır. İyice karıştırdım. Şimdi gelelim hamura. Su ve tuzu attım. Tadına baktım. Biraz normale göre biraz tuzlu oluyor. Tuzlu yapıyorum. Çok az çünkü suvda pişirdiğimiz için o tuz çıktığı için hamurda tuz kalmayabilir. O yüzden birazcık tuzlu yaptım. Biraz katı hamur yapacağım.
Biraz az gibi geldi hamurum, o yüzden yine un katıp kenarlarında hamur kalmasını sevmiyorum. Gördüğünüz gibi katı hamur yaptım. Suda pişerken ezilmesin diye. Her 15 dakikada açıyorum. Yine yoğuruyorum. Bir 15 dakikada iki defa yapıyorum. Hamur kendine geliyor. Ondan sonra hamuru açıp onu yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar, hamurumuz hazır olana kadar sos yapacağız. Özbek mantısını biz sosla yapıyoruz. Üstüne sos dökeceğiz. Bize neler lazım? Soğan, iki çeşit biber, bir de bir tane domates. Ben çok az yapıyorum çünkü mantıyı çok az yapıyorum. Eğer mantını çok yapacaksanız malzemeyi de çoğaltabilirsiniz. Ben mantıya göre malzeme aldım. Aslında Özbekler bu mantıyı Çuçvara diyorlar. Gerçek onların mantı dediği yemek buharda pişen böyle büyük büyük yemek oluyor. Onu da inşallah bir gün yapacağım. Video çekeceğim sizlerle beraber. Hadi şimdi sos hazırlamaya geçelim. Siz nasıl doğramak istiyorsanız öyle doğrayabilirsiniz. Küp şeklinde ya da başka şekilde. Ben ince ince doğrayacağım.
Tavam ısıdı. Azıcık sıvı yağ. Bir de bu kadarcık tereyağı. Tereyağıyla karıştırıp yapacağım. Soğanı iyice kavuracağım. Biberi de iyice kavuracağız. Biberim de iyice kavruldu. Bunu üstüne atıyorum.
Domatesi de iyice kavuracağız. Siz sıvı yağ katmadan da direkt tereyağda da yapabilirsiniz. Hepsini çok güzel oluyor. Ben tereyağım yanmasın diye azıcık sıvı yağ koydum ve tereyağımı erimesini sağladım. Yoksa ilk eridiği yanıp kalanları eriyene kadar tadı biraz bozuluyor. O yüzden azıcık sıvı yağ katıp eritiyorum. Mantıyı soslu da yapabilirsiniz. Sossuz da üstüne yoğurtlayıp da yiyebilirsiniz. Ya da tereyağı da eritip üstüne döküp yiyebilirsiniz. Yani nasıl tercih ediyorsanız. Biz soslu yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Kuru kuru olmuyor. Sosun tadıyla güzel oluyor mantı. Tavsiye ederim. Deneyin. Domateslerim eridi gitti. Salça atacağım azıcık. Domates attığım için salça atmak gerek yok. Eğer domates atmazsanız soğan, biber, salçayla da yapabilirsiniz. Domatesiniz olmazsa ben renk versin diye salça attım. Altına kıstım. Suyunu koyacağım. Gördüğünüz gibi su kattım. Çok az kattım yine. Şimdi bunu 20 dakika falan kaynatacağım. Suyunu çekecek. Biberleri de iyice pişmiş olur. Tadı da güzel olur. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde 20 dakika kaynatacağım ve pişecek. Kapatıp ağzını kapatıp kenara alacağım. Şimdi hamura geçelim. Hamur açalım. Hamurum hazır. Yayma işine geçeceğiz. Açma işine. Azıcık nasıl yapayım?
Şimdi mantılarımızı düğmeye başlayalım. Kaşıkla olmadı. Olmuyor. Elde yapacağım.
Şöyle iyice göstereyim. Alıyoruz. Kenarlarını iyice bastırıyoruz ki suyu, etin suyu tadı kaçmasın diye. Suyu çıkması iyice bastırdık. Şimdi büküyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle yaptınız. Kenarını kapattınız. Bitti. Kenarlarını iyice kapattık. Böyle büküyorsunuz. Bakın. Büktünüz. Burayı böyle kısa veriyorum ki kalın olup kalmasın, pişerken her tarafı aynı pişsin diye. Böyle mantı. Yani çuçvara. Böyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Bitti. İç harcım da bitti. Bu kadar çıktı mantım. Şimdi suyunu koyacağım ve pişirmeye geçeceğiz. Suyumu koydum, kaynattım. Şimdi pişirmeye başlayacağız.
8-10 dakikaya kadar pişirip alacağız. Mantılarım hazır, pişti. Şimdi sosunu atalım. Yeşilliklerden de atalım. Yeşilliklerden soğan, maydanoz, dereotu doğradım. Serpiştiriyorum. Çok güzel yakışır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mantım hazır. Bir de mantımın pişirdiği sudan aldım azıcık ve sosumdan kattım ve çorbalık hazırladım. Böyle de çok güzel oluyor. Bir de içine yoğurt katıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Buyurun. Beraber olsun. Bugünkü videom bitti. Umarım beğenmişsinizdir Özbek çuçvarasını. Kanalıma abone olun. Klas atarsanız çok mutlu olurum. Destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.